Evet arkadaşlar, şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi ve Misak-ı Milli kararlarına geldik. İlk önce Mebusan Meclisi'ni bir tanımlayalım. Mebusan Meclisi nedir, ne değildir diye bir onu tanımlayalım. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanunu Esasi dediğimiz anayasa ilan edildi. İşte bu anayasayla beraber aynı zamanda bir parlamento oluşturuldu. Osmanlı parlamentosuna verilen isim Mebusan Meclisi. Mebus milletvekili demek zaten. Mebusan Meclisi. Şimdi Mebusan Meclisi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biliyorsunuz ki bin dokuz yüz on sekizden itibaren uzun bir süre toplanmadı. Neredeyse dediğimiz gibi toplanacağı tarihe kadar baktığımızda neredeyse iki sene toplantısı yok. Şimdi öyle bir durum hayal edin ki, gözünüzde canlandırın ki yurdunuz işgal altında, sizi kurtarması gereken, bu işgallere son vermesi gereken hükümet, fakat bu hükümetler meclis tarafından, yani yasama organı, halkın temsilcileri tarafından denetlenmiyor. Halkın temsilcileri ülkenin geleceğiyle ilgili karar veremiyor. Maalesef durum bu şekilde. Peki bu durum Anadolu Hareketi tarafından, yani milli mücadeleyi düşünen ekip tarafından ne zamandan beri izah edilip söyleniyor? Erzurum Kongresi'nden beri. Erzurum Kongresi'nde Mebusan Meclisi toplansın kararı var. Sivas Kongresi'nde Mebusan Meclisi derhal toplansın kararı var. Biliyorsunuz Amasya görüşmelerinde de, yani Amasya protokolünde de en sonunda bu durumu Yeni İstanbul hükümetine, yani Ali Rıza Paşa hükümetine Anadolu Hareketi kabul ettiriyor. Diyor ki Mebusan Meclisi mutlaka toplanmalıdır. Şimdi bu Mebusan Meclisi hazırlıkları, toplanma hazırlıkları yapılacak, yapılıyor. Ocak bin dokuz yüz yirmiye geldik artık. Şimdi bu tarih itibariyle Mebusan Meclisi'nin toplanacağı yere bakacağız, niteliğine bakacağız, nedir ne değildir diye bir bakacağız. Bakalım Mebusan Meclisi nerede toplanacak? Son Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul. Peki İstanbul ne altında? İşgal altında. E sıkıntılı. Mebusan Meclisi'nden İtilaf Devletleri'nin istediği bir karar çıkmazsa büyük ihtimalle ne olur? Pat diye İstanbul işgal edilir.
Burada durduk. Şimdi devam. Peki Mebusan Meclisi'nin toplanmasına İstanbul hükümeti, İngiltere ve temsil heyeti ne gözle bakıyor? İlk önce İstanbul hükümetine bakalım. İstanbul hükümetinin yeni olduğundan dolayı Ali Rıza Paşa hükümetinin güven oyu alması gerekiyor. E, dolayısıyla Mebusan Meclisi'nin toplanması onun işine gelir. İngiltere'ye baktığımızda İtilaf Devletleri bünyesinde İngiltere'ye bakalım. İngiltere diyor ki nasılsa ben Osmanlı'yla bir barış anlaşması yapacağım. Yani İtilaf Devletleri Osmanlı'yla bir barış anlaşması yapacak. E bu barış anlaşmasını kim onaylayacak? Meclis. Meclis onaylamadan yürürlüğe girmez bu barış anlaşması. O yüzden İngiltere'de Mebusan Meclisi'nin toplanmasına başta ses çıkartmıyor. E temsil heyeti, temsil heyeti zaten yani Anadolu Hareketi zaten ne istiyor? Mebusan Meclisi toplansın. Halkın, halkın temsilcileri ulusun durumu için, vatanın durumu için ne gibi bir karar alacak? Bu ortaya çıksın. Bir de İstanbul hükümetleri denetlensin, kafasına göre hareket etmesin istiyor. Evet, dediğimiz gibi Mebusan Meclisi işgal altındaki İstanbul'da toplanacak. Delegeler seçilecek. Mustafa Kemal biliyorsunuz Erzurum'dan mebus seçilmişti ama Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'ne katılamaz. Hakkında ne vardı? Tutuklama kararı vardı. Daha önceki videomuzda söylemiştik. Mustafa Kemal Ankara'da Mebusan Meclisi'ne katılacak mebusların bir bölümünü topluyor ve sizden isteklerim var diyor. Beni başkan seçin diyor. Ama maalesef başkan seçilemedi. İkincisi müdafaa-i hukuk grubunu kurun diyor. Ama maalesef müdafaa-i hukuk grubu kurulamadı. Şimdi neden bunları istiyor Mustafa Kemal? Başkan seçilmek istiyor ki eğer Mebusan Meclisi bir baskı sonucu dağılırsa meclis başkanı tekrar Mebusan Meclisi'ni toplayabilir. Anadolu'da uygun bir yerde toplayabilir. Müdafaa-i hukuk grubunu kurun diyor. Bir grup kurulsun ki kararlarda ortak hareket edilsin ve istenen kararlar alınabilsin. Ama dediğimiz gibi Mustafa Kemal'in bu iki isteği de yerine getirilemeyecektir. Nitekim Nutuk'ta Mustafa Kemal bu olayı biraz sert bir uslupla eleştirecektir. Yine arkadaşlar Mustafa Kemal kesin ve kesin, kesin ve kesin yapın diyor bunu. Misak-ı milli kararlarını, yani Anadolu'dan İstanbul'a gönderilecek olan o kararları onaylatın diyor. Mutlaka bu kararları onaylatın diyor.
Evet, şimdi Mebusan Meclisi'ni topladık. Mebusan Meclisi gizli bir oturumda yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Misak-ı Milli kararlarını kabul edecektir. Peki bu kararlar içerisinde neler var? İlk önce misak yemin demek. Milli milli demek, ulusal demek. Yani ulusal yemin, ulusal ant. Ulusal yemin, ulusal ant kararları bizim bağımsızlık bildirgemiz. Şimdi bu bağımsızlık bildirgesinde şunlar söyleniyor. Dikkat edin arkadaşlar. Burada kime hitap ediyoruz? İtilaf devletlerine hitap ediyoruz. Mebusan Meclisi misak-ı milli kararlarını alarak İtilaf devletlerine ne demiş oluyor? Diyor ki bir, ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, bölünemez. Mondros'tan önce Türk ordusunun savunduğu topraklar ulusal sınırlarımızdır diyor. Yani işgal ettiğiniz yerlerden çektirip gidin diyor. Bizi bize bırakın kardeşim diyor ya. Mondros'a göre diyor senin işgal ettiğin bir sürü yer var diyor. Uyduruktan şeylerle işgal ettin oraları diyor. Çıkacaksınız oradan diyor. Vatan bölünmez bir bütündür. Misak-ı Milli'nin biliyorsunuz altyapısı Erzurum Kongresi'nde var zaten. Bu karar hemen hemen aynı şekliyle Erzurum Kongresi'nde vardı. Şimdi devam. İkincisi. Bak kardeşim diyor, İtilaf devletlerine diyoruz. Bak bazı bölgeler var. Durumları özel. Örnek Kars, Ardahan, Batum. Kars, Ardahan, Batum bölgesinde biz buraları Brest-Litovsk Anlaşması'yla aldık ama İtilaf devletleri Brest-Litovsk'u, Litovsk'u, ah cümleyi kuramadım. Brest-Litovsk'u tanımadıkları için ne yaptınız? O bölgeleri işgal ettiniz. Halk oylaması yaptık. Bir daha tekrarlanır. Halk kendi geleceğine kendisi karar verir. Karışmayın. Özel durumu var. Devam. Arap toprakları diyorsunuz ki Araplar çoğunlukta. Tamam. Wilson ilkelerine uygun bir şekilde burada da referandum olur. Halk kendi geleceğine kendisi karar verir. Yalnız bunların karşılığında ben Mondros'tan önce Batı Trakya'yı kaybetmiştim. Eyvallah. Ama burada da Türk çoğunluğu var. Burada da referandum istiyorum. Yani diyoruz ki ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütün. Ulusal sınırlar içerisinde vatan bir bütünse işgal ettiğiniz yerlerden çıkın bir. İki, bazı özel yerler var. Kars, Ardahan, Batum. Arap toprakları ve Batı Trakya. Buralarda da referandum yapılabilir diyoruz. Şimdi bunları cebe aldık. Devam. Üçüncüsü, Boğazlar.
Diyoruz ki bak kardeşim, Boğazlardan ticaret gemileri serbestçe geçebilir. Eyvallah. Ama İstanbul ve Çanakkale'nin güvenliği sağlanırsa. Ha, bu iki bölgenin güvenliği sağlanırsa geri kalan mevzuyu oturur konuşuruz. Yani diyoruz ki boğazlar bizim malımız. Sulanıp durmayın şuraya diyoruz ya. Daha sonra diğer bir madde. Kapitülasyonlar. Şimdi arkadaşlar burada bir şey de geçiyor. Bakın diyor ki borçlarımızı öderiz. Eyvallah, inkar mı ediyoruz? Etmiyoruz. Öderiz. Ama bizim gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, hukuki ve iktisadi imtiyazların kalkması koşuluyla, yani kapitülasyonları istemiyoruz, kapitülasyonlar kalkacak diyoruz. Dikkat ederseniz boğazlar, borçlar, kapitülasyonlar kongrelerde yoktu. Bahsi geçmiyordu ama burada bahsi geçiyor. Ve son olarak diyoruz ki sürekli azınlıklara hak istiyorsunuz. Yetti lan, yetti. Kardeşim, komşu ülkelerde Müslüman halka ne kadar hak verilirse biz de azınlıklara o kadar hak veririz ya. Tamam, uluslararası eşitlik. İşte misak-ı milli kararları budur arkadaşlar. Nelerden bahsetmiş bir daha? Diyor ki ulusal sınırlar. Diyor ki referandum bölgeleri, Kars, Ardahan, Batum, Arap toprakları ve Batı Trakya. Diyor ki boğazlar, ticaret gemileri geçebilir ama bizimdir. Diyor ki kapitülasyonlar, kapitülasyonları istemiyoruz, kalkacak ve diyor ki azınlıklar. Kardeşim komşu ülkelerde ne kadarsa bizde de o kadar. Şimdi bunun yansıması ne oluyor? Sen restini çekiyorsun. Diyorsun ki İtilaf devletlerine bu koşullarla bana bir anlaşma maddesi sunduğunuz takdirde kabul ederim. Ha, eğer bu koşullarda bir anlaşma sunmazsanız artık siz sorumlusunuz diyorsun. Onlar da ne diyor? Özellikle İngiltere restine restle karşılık veriyorum diyor ya. Tak, İngiltere Türk Ocağı Derneği'ni basıyor. Bir sürü aydını tutukluyor. Birçoğunu da Malta'ya sürgün olarak gönderiyor. Arkasından Mebusan Meclisi'ni dağıtıyor. İstanbul hükümetlerine baskı yapıyor. Arkadaşlar bu iki aylık süreç içerisinde üç tane hükümet değişmiştir ya. Ali Rıza Paşa hükümeti ayrılmak zorunda kalıyor. Yerine Salih Paşa'ya hükümet kurduruyor padişah. O da istifa etmek zorunda kalıyor. En sonunda İngilizlerin istediği Damat Ferit Paşa hükümeti bir daha kuruluyor.
Bir daha Damat Ferit Paşa yine yeniden yani. Tam İngiliz yanlısı İngilizler istediği gibi bir hükümet kurduruyor yani. Ve İngiltere İstanbul'u resmen işgal ediyor. İşte bu işgalin haberini de telgrafçı Manastırlı Hamdi Mustafa Kemal'e veriyor. Gönderiyor haberi, diyor ki şu anda İngilizler işgale başladı diyor. Manastırlı Hamdi'nin arkadaşlar soyadı ilerleyen zamanda on altı, Mart on altı diye verilecektir. Hamdi Mart on altı. Evet, şimdi peki İstanbul'un işgaline karşı temsil heyeti ne gibi önlemler alıyor? Anadolu Hareketi ne gibi önlemler alıyor? Mustafa Kemal diyor ki Batı Anadolu demiryolları tahrip edilsin. Bu Geyve demiryolu falan tahrip ediliyor. Fransızlar ilerlemesin diye güneydeki bazı demiryollar da tahrip ediliyor. Diyor ki Mustafa Kemal, İstanbul'la tekrar her türlü haberleşmeyi kestik. İstanbul'a tek bir değerli evrak dahi gitmeyecek. İstanbul'un yaptığı hiçbir atama kabul edilmeyecek. İstanbul'la bütün münasebetler askıya alınmıştır diyor. E şehir işgal altında, yani İstanbul resmen işgal edildi sonuçta. Orada hükümet bağımsız hareket edemez yani. Devam. Mustafa Kemal diyor ki bak kardeşim bize para lazım. E para lazım olduğuna göre Ziraat Bankası'nın şubelerine el koyuyoruz. Gerekirse diyor Duyun Umumiye'nin şubelerine de el koyarız. Yani Anadolu'da bazı şubelere el konuldu ki banka şubelerine ve Duyun Umumiye şubelerine, oradan milli, şey, milli mücadele hareketine para aktarılmış oldu. Yine aynı şekilde arkadaşlar Mustafa Kemal diyor ki tutuklayın. Bak bir sürü suba, bizim şey milletvekilimiz tutuklanmış, aydınımız tutuklanmış. Siz de tutuklayın. İngiliz subaylar tutuklansın. Yarın öbür gün takas olur. O takasta bunları kullanırız diyor. Ve komutanlara, valilere emir gönderiyor. Bir an önce seçime gidiyoruz. Azınlıkları seçime katmayın. Çünkü azınlıkların niyeti bellidir artık. Ankara'da yeni bir meclis kuracağız diyor. Ve sonuç itibarıyla arkadaşlar Ankara'da yeni bir meclisin kurulması kararı alınmış oluyor. Evet, şimdi gelelim örnek sorularımıza. Şimdi örnek sorularımıza baktığımızda gelsin örnek sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi misak-ı milli kararlarında yer alan konulardan biri değildir diyecek size. A. Evliya-i Selase'de yeniden referandum yapılması. Evliya-i Selase dediğimiz olay neresi oluyor? Üç vilayet Kars, Ardahan, Batum.
Burada yeniden referandum yapılsın deniyordu. Evet. B. Boğazlardan geçiş. Karar vardı biliyorsunuz. Ticaret gemileri geçer ama Çanakkale ve İstanbul'un güvenliği sağlanacak. C. Siyasi ve iktisadi imtiyazlar, yani kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar kaldırılacak kararı vardı. D. Azınlıklara tanınacak haklar. Azınlıklara tanınacak haklar arkadaşlar, komşu ülkelerde ne kadarsa bizde de o kadar olacak şekilde vardı. E. Doğu Trakya'nın durumu. Doğu Trakya neresi oluyor? Edirne, Tekirdağ, Kırklareli. Batı Trakya. Batı Trakya ile ilgili karar var. Yani hangisiyle karar, ilgili karar yoktur derse Doğu Trakya ile ilgili yok. Edirne doğru cevabımız. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisiyle milli mücadelenin programı yasallaşmıştır? Bak ne kadar güzel bir soru. Hangisiyle milli mücadelenin programı yasallaşmıştır? Biliyorsunuz milli mücadelenin programı arkadaşlar ta Amasya Genelgesi'nden beri oluşturulmaya çalışılıyor. Erzurum Kongresi'nde sağlam bir program ortaya konuluyor. Sivas Kongresi'nde de aynı şekilde ama yasallaşması, yani Mebusan Meclisi'nin bunu kabul etmesi neyle olacaktır? Misak-ı Milli'nin kabulüyle. İşte Misak-ı Milli programsa onun kabulü bu programın yasallaşması olacaktır. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli'nin ilan edilmesinin sonuçlarından biri değildir diye bir soru gelirse. A. İstanbul'un resmen işgali. İşgal edildi mi İstanbul? Evet. B. Geyve Şarkışla demir yollarının tahrip edilmesi. Evet, demir yollarını tahrip ettirdi Mustafa Kemal. C. Anadolu'da yeni bir meclisin açılması. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Bu da öyle. D. Milli mücadelenin merkezi olarak Ankara'nın belirlenmesi. Çok ince bir şey. Bir bekleyelim. E. İstanbul hükümetiyle Anadolu arasında haberleşmenin kesilmesi ki Mustafa Kemal bu haberleşmeyi kesin dedi. D şıkkına bir daha döndük. Milli mücadelenin merkezi olarak Ankara'nın belirlenmesi nerede olmuştu arkadaşlar? Sivas Komutanlar Toplantısında. Bakın Ankara'nın başkent olması falan diye kesinlikle algılamayın böyle bir şeyi. Temsil heyeti çalışma merkezi olarak Ankara'yı nerede belirledi? Sivas Komutanlar Toplantısında. Mustafa Kemal toplanın dedi. Mebusan Meclisi toplanacak bak, o toplantıları biz nereden takip edelim dedi. Ankara dediler. Ankara'dan takip edilmeye başlandı. Tamam. Cevabımız D olacak yani. Evet.
Şimdi Mustafa Kemal'e Mustafa Kemal'e İstanbul'un resmen işgalini aşağıdakilerden hangisi haber vermiştir diye bir soru gelirse A. Rauf Orbay, B. Yahya Kaptan, C. Manastırlı Hamdi, D. Yakup Kadri Bey, E. Yunus Nadi Bey. Kim diyeceğiz? Manastırlı Hamdi, telgrafçı Manastırlı Hamdi, Mart on altı diyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir yorum sorumuz da var. Bakalım. Mustafa Kemal aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerine böyle bir değerlendirmede bulunmuştur? Osmanlı ulusunun siyasal egemenliğine ve özgürlüğüne indirilen bu son yumruk, biz Osmanlılardan çok yirminci yüzyıl uygarlık ve insanlığının kutsal saydığı bütün ilkelere, özgürlük, yurt ve ulus duygusu gibi bugünün insan topluluklarının temeli olan bütün ilkelere ve insanlığın genel vicdanına indirilmiş demektir. Şimdi Mustafa Kemal bu değerlendirmeyi niçin yapıyor? İstanbul resmen işgal edilince Mebusan Meclisi toplantılarından misak-ı milli kararlar çıkıyor. Bu kararlar çıkınca İstanbul'u İtilaf Devletleri resmen işgal ediyor ve Mustafa Kemal de bunun üzerine böyle bir değerlendirme yapıyor. Bu yumruk sadece bizim milletimize değil, bütün insanlığın değer verdiği ilkelere vurulmuştur diyor Mustafa Kemal. Evet, bu e, paragraf karşımıza soru olarak gelebilir. Dikkat edelim buna. Evet arkadaşlar, şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi ve sonrasındaki gelişmeleri değerlendirdik. Sırada ne olacak? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi toplantısı olacak. Onunla devam edeceğiz.